Merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte Friday 13 oynayacağız. 13. Cuma. Berkan nasıl olsa gözükmüyor. Oraları ben size yine gizli gizli göstereceğim bu yaptığı hareketleri. Şimdi Samet hikayeyi okuyacak bize. Sonra oyuna başlayacağız.
Bir gün kırmızı başlıklı bir kız ormanda gezerken karşısına kurt. Filmin hikaye.
Güldür güldür. Darararara, darararara.
Tamam hadi oyuna başlıyoruz. Bırak oyuna bak.
Hayır hayır, oyunun hikayesini okuyacağım bir dakika. Filmde ana mekan Kamp Crystal Lake'tir. Burası 10 yıllar önce esrarengiz cinayetlerin yaşandığı terk edilmiş bir gençlik kampıdır. Gözünü budaktan sakınmayan ne? Cesur bir girişimci kampı tekrar hizmete açmaya karar vererek yakışıklı delikanlılar ve güzel genç kızlardan oluşan bir kadroyu işe alır. Bir yağmur fırtınası kampı dünyanın geri kalanından soyutladığında korkunç ölümler başlar. Gençler sırayla korkunç derecede yaratıcı şekilde cinayete kurban gitmektedir. Kamp Crystal Lake 1979. Aa!
Oğlum ne kadar çirkin şu adamın tipi ya.
<laughs> Çok kötü, çok kötü.
Burada bir ev var. Evin orada mısınız?
Benim anlamadığım olay konuda böyle bir şey yoktu.
Gerek yok.
Jason olan Jason olduğunu niye gizliyor? Gerizekalı mısınız amına koyayım ya?
Ya mal gizlesin daha iyi. Heyecan yaratır.
Ey bize 2 dakika müsaade etsene Jason.
Abi Berk'i buldum vallahi.
Jason.
Berk değilmiş.
Gel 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 gel.
Oğlum Jason beni kovalıyor galiba. Berkan beni sinirlendirme.
Oyun
Sal bir onların yanına gideceğim.
geliyor musun lan? Neredesin?
Gelemiyorum çünkü Berkan beni kovalıyor galiba.
Samet.
Berkan hayır abi ben gideceğim.
Berk.
Oynam çıkarım.
Kemal. Amaç ne Kemal?
Samet.
Şş,
Tamam. Nereye gidiyorsun oğlum?
Kemal geldim geldim.
nereye? Samet'in yanına gitmeye çalışıyorum. Bak kovalıyor galiba.
Ha!
Demek ki size yakınım öyle mi? Ayak sesi duyuyorum.
Gel gel gel.
Bak kıpırdayınca
Duyuyorsa
Ayak sesi
görüyor bizi.
bu bitmiş zaten.
duyuyorum.
Bitti oyun. Bir sus 2 dakika.
Bitti mi?
Ben çıkamıyorum.
Oğlum böyle çekim olmaz olsun.
Kemal.
Şu an ne yaptığımız belli değil hala yine.
Evet evet ama ben oyunu bilmiyorum ki.
Geldi oğlum. Geldi lan. Allah belanızı vermesin.
Aa geliyor geliyor geliyor.
<laughs>
Kaç kaç kaç.
Geliyor ya. Hani? Aa gördüm. Kemal geldi. <laughs> Hayır. Kaç gerizekalı.
Koşamıyorum koşamıyorum.
Onları yakaladım.
Kemal Kemal koşamıyorum abi.
Bende silah var bak vurun. Allah belanı versin.
Berk içeride mi?
Benim adam koşmuyor koşmuyor. <laughs> Bak bak.
Koşması bildi. Aa Jason'a baksam.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Samet'i tutuyor.
Kemal Allah aşkına gel. Kemal gel biz kaçalım. Gel yanıma gel.
Kaçtım. Kaçtım.
Yanıma gel yanıma gel Kemal buradayım.
Samet'i ben öyle abaya
Bak
Kaçamıyorum.
kaldırıp ne yapmam
bak arkana bak Kemal sağına bak.
Blokladı beni.
gerekiyordu?
Lan Berkan.
Hayır. Oraya gitme. Dur salağı öldürüyor.
Öldürüyor oğlum gelsenize ya. Allah cezanı vermesin.
<laughs>
Kemal gir abi gir.
Neyse ben Samet'i öldürüşünü çektim en azından.
First blood.
Nasıl çektin lan? Sen camdan bizi mi izliyordun?
Geldim camdan evet camdan sizi izliyordum.
Ve Allah kahretmesin çocuk.
Ha, yakınsın demek ki. <laughs> Çocuklar.
Berk içeri gir. Berk içeri gir. Berk içeri gir. Bak bir şey yapacağım.
Çocuklar. Evin içinden çıksanıza.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Geri zekalılar ikisini de görüyorum.
Berk hazır mısın?
Çocuklar.
Salak salak Kemal. Ha, şey yapsana buralara. Ne denir ona?
Oo, kapıyı kilitledin demek.
Lan oradan geliyor lan, oradan <laughs> geliyor.
<laughs>
<laughs>
Nasıl giriyor lan bu camdan girsene. Az önce çıktı.
Kaç kaç kaç. Sarı kafa kim? Quest'a 4.
<laughs> Ufaklık.
Hayır hayır geliyor geliyor.
<laughs> Kapı kapat geliyor, camı kapat.
Ufaklık.
Camı kapat. Ay geri zekalı seni. Quest'a ben sana ipucu vereceğim.
<laughs> Here is
Aa.
Aa oradan çıktı o.
Johnny. <laughs> Evet. Gel. Gel bana, babana gel.
Bot Berkan kapıyı kırdı.
Çocuklar. Çocuklar. Biri ağlıyor.
O neydi lan?
Kim o?
Ağlama değil o, nefes alma sesi. Biri nefesini tuttu salak. <laughs>
Aa, burada kim varmış? <laughs>
Aptal be.
Berk ne yapıyor?
Ya oğlum böyle saçmalık olur mu ya? Böyle saçmalık olur mu?
Öldü. Keşke ben ekran kaydını alsaydım. Her şeyi izledim.
Şşş. Kemal neredesin? Kemal niye bu kadar sessizsin? Aa!
Kıracaksın kapıyı sanırım.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Ayağımı tuzağa taktırdınız benim.
Aa tuzak.
Aa tuzak, tuzak işe yaradı.
Nereden buldunuz lan tuzağı?
Ben koymuştum kapıya.
Aptal Kemal.
Özelliklerimi kullanayım bari.
<laughs> Kemal'in nerede olduğunu gördüm, çok komik. <laughs>
Kemal
O seyirciler bunu mu izleyecek?
Çıkayım mı, ne yapayım?
Oğlum böyle şeyle oynayacaksanız siz.
Oğlum zaten baştan hep birlikte olmamız lazımdı. Berkan'ın avans verip hani bir beklemesi lazımdı.
Evet salak direkt kovalamaya başladı bizi.
Kovalamaya başladı.
Aslında ne olması lazım biliyor musun?
Ben yarım saat sizi aradım lan.
Birinin spectate modda olması lazım. İzleyici modunda her şeyi çekecek orada işte.
Neredesin Kemal?
Salak onu 3 kişiyiz, nasıl yapacağız? Nasıl görebiliyorsun oğlum beni?
İşte aynen.
Ekran kaydını almayı söyleyin bana, ben bassaydım mesela. İlk ölen basar direkt diğerine gönderir, öyle yapalım.
Sana ekran kaydı programı yok sende salak.
Kaf.
Hayır oğlum, bu oyuna özel sanki ekran kaydetme var ya.
Yok. Aslında nerede bu salak Berkan?
Kemal.
Eve doğru koşuyor, eve doğru koşuyor.
Bana yakın mı? Bir baksanıza siz ikiniz.
Kemal.
Bakayım. Nasıl şey yapıyoruz? Kamerayı mesela
Oğlum Jason'ı izleyemiyor musunuz siz ikiniz?
izliyorum da senin olduğun evin
Jason'ı izliyorum şu anda senin
Aa! Ses duydum Kemal.
Kemal niye çığlık attın oğlum?
Çığlık mılık atmadım oğlum.
Aa!
Mal Kemal kapıyı
Kemal.
Kemal ya.
kapattın adamın suratına.
Kendi yerini belli ettin. Allah seni kahretmesin.
Kemal.
Kemal görüyor seni, kaç kapıyı açıp.
Ya.
<laughs> O tuzak bırak Kemal.
<laughs>
<laughs> Allah belanı vermesin.
<laughs> Yakalandık ya. Oğlum şeyi yapamadım.
<laughs>
Kapıyı kapatıyor. Kapıyla öldürüyor lan beni.
Aa, en kötü bunu öldürdü bir de.
Kemal. <laughs>
Oğlum beni kapıyla öldürdü ya.
Öldürdü, bravo.
Bir tanesinde yok ki.
Hadi hadi ready de Berk, hadi ready de.
Benzin falan her evde çıkabiliyor.
Evin içi var bende.
Bende şu an Loading Crystal Lake yazıyor.
Ben de büyük ihtimalle Samet'in.
Jason var önümde.
Ben de bir tane kadın çıplak göle girmiş.
<laughs> Bizde öyle bir şey yok.
Ne kadar çıplak.
Tövbe tövbe.
Evet.
Terbiyesizlik yapma.
Terbiyesiz.
Bence bu sefer ben ya da Samet, bu sefer Jason, ikimizden biri.
Samet'in ping'e bak 200'lerde geziyor internet pingi.
Düştü, 28 oldu.
Bir de diyor ki ben pingime güveniyorum. Bu ki
28 lan.
28 oldu oğlum.
geçemiyor musun bu şeyi ya?
Ya geçme zaten, bırak konuyu gör, 2 saniye sürüyor.
Çok komik şu adam ya.
Benim hikayeyi koyacaksın değil mi?
Dur bakayım.
Evet.
Kim makas kullanıyor? O olmuş bu sefer.
Ne?
Samet galiba.
Ben değilim, ben insanım.
Kimse söylüyor muyuz artık?
5 minutes later.
Kim söyleyecek mi?
Survive.
Bak 5 minut şey yap diyor.
Samet oğlum zaten.
Beyler biri bana çok yakın ya. Biri yanıma gelebilir mi benim? Bak haritada birini görüyorum.
Ben sizi ne olarak görüyorum? Ok mu?
Kim o? Bak biri koşturuyor, mal gibi ileri gidiyor.
Aha Berk Jason. Berk defol git 2 dakika içeriye.
Bak mal mal. Mal yanlış
Berk bize 5
Tamam benim galiba.
yöne gidiyorsun.
dakika ver.
Sen yuvarlak mısın?
La herkes yuvarlak gözüküyor haritada.
Samet. Ha gel.
Tamam, bot Berkan'ı gördüm ben.
Gel Kemal.
Gel.
Samet ha şey haberin olsun.
Vallahi ben değilim lan Berk.
Tamam bot Berkan.
Samet.
Oğlum.
Adım gibi eminim. Ya gerizekalı niye gizliyorsun mal gibi ya?
Aptal mısın? Ben değilim çünkü size doğru gelmeye çalışıyorum ya. Berk gelme 2 dakika sağ. Hep beni uzak kısma atıyor. Al işte kah kah sesi gelmeye başladı.
Aa sesler gelince mi duyuluyor?
O ses ne ki?
Kemal ne yapıyoruz
Evet oğlum.
Bilmem.
Kemal?
Ben bilerek... Bu arada bir şey söyleyeceğim. Siz galiba bir şey fark etmediniz. Hareketli hızlı hareket edince Jason görüyor sizi. Ben o yüzden böyle
Berk.
Yani.
yerde biliyorum. Çok hızlı
Berk salsana abi 2 dakika.
Bir çık şuradan Kemal.
koştururlarsa Jason görüyor.
Ben burada seninle durmam Kemal.
Ya yine ilk ben öleceğim ki ya. Ben gelmiyorum sizin yanınıza.
Lan olayımız o.
Ne yaparsanız yapın.
Ben tuşları bilmiyorum ama o yüzden rahatta kalın yani.
Tamam sen survive yap.
Jason beni asla yakalayamaz.
Tuşları bilmediğim için.
Ben Samet'in yanına gidiyorum o zaman.
Tamam bu beni burada bulamaz.
Ha, gel gel diyor oradan geri zekalı. Bilmiyor sanki Jason olduğunu. Berk gel buraya.
Aptal benim o benim. Gel yanıma geliyorsun, gördüm seni.
Aha aynen.
Berkan sen yaklaştıkça müzik de yaklaşıyor ama ha. Bu salak Jason buralarda galiba.
<laughs> Aa! Samet kaç.
Gördü mü seni? Bu evlere girip müzik falan açın abi.
<laughs>
Oğlum Jason. Berk sessiz sessiz oynuyor vallahi.
Berk gerizekalı mısın? Adama süre tanı dedik, tanımadı yine ya. Berkan Allah belanı vermesin seni.
Berk buldu mu seni?
Ne oldu lan Samet?
Işığı mı kapattınız?
Samet sen mi kestin ışıkları?
Aa beni de yakalamış.
Samet birimiz ölüyor muyuz?
Ölüyor dışarıda, beni <laughs> öldürüyor şu anda.
Ben hiçbir şey görmüyorum şu an.
Salak beni öldürüyor şu anda.
Seni mi öldürüyor?
Evet.
Samet buradan çıkmamız lazım. <laughs> Ben hiçbir şey göremiyorum.
Ben de.
Evin dışında oğlum şu anda.
Aa.
Berk fener aç Berkan.
Aç şu kapıyı. Aa burada Samet.
Ama.
Ölmeyeceğim. Hayır. Ölmeyeceğim.
Nasıl açacağım kapıyı, açın.
İyi lan, benim ilk ölmem iyi oldu şu an.
He, çok iyi oldu. 3 saniye sürecek oyun. Berk bir de güya tuşları bilmiyor.
Berk dur.
Berkan Jason'a bakıyor.
Berk dur.
Jason Berkan'ı öldürdü ve gidiyor.
Kaldı değil mi? Kim kaldı? Samet kaldı.
Bakalım Samet nerede?
Samet yardım etmedi ki dışarı çık. Beni bıraktı kaçtı.
Bir de ben öldürme türlerini bilmiyorum ki. Bir dakika, neymiş o mesela? Oo.
Öldürme türü yok Berk. Olduğun yerde farklı farklı şekilde öldürebiliyorsun.
Ay direkt sağ klik basıyorum her seferinde.
Hı hı. Sağ klik bas, yakala E'ye bas ya da normal şeyini kullan. Samet.
Samet akıllılık ediyor şu an. Ama Berk daha akıllıymış.
Harbi mi?
<laughs>
Şerefsizler.
Anlamadım şu an hiçbir şey.
Ben anladım.
Yaklaştı bana.
Görüntüden görüyorum.
Ben de görüyorum da anlamadım.
Ha! Yaklaştı ya. İt oğlu it geliyor. Git başımdan. Ay ekranım gidiyor. Slenderman
Salak
<laughs>
geliyor.
çünkü ışından attı da o yüzden.
Allah belanı ver. Vur lan şunu. Kaç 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 kaç. İndir indir indir.
Jason'ı nasıl kesiyorlar biliyor musun?
İndir indir indir.
O kapana ayağı sıkışıyor ya.
İndir kaç. Kaç.
Ay,
Samet kapan mı koydu oraya?
Hayır, E'ye basılı tutunca atıyor.
Hayır.
O salak yine ışınlanacak. Buraya fake atayım onu. Hop nasıl fake?
Mükemmel fake. Hiç gitmedi ben sağa sola.
Harbi ya.
buraya gel, buraya gel, buraya.
Berk bir arkanı dön 2 dakika müsaade et.
Gel buraya, gel buraya.
Tamam mal o ışınlanmayı bilmiyor değil mi? Böyle salak kaçarım.
Lan biliyor, demin senin üstüne ışınlandı.
Şu an gitti kapak kurdu. Kapan kurdu.
Şu an ışınlanıyor sana. Işınlandı. Ama ışınlanmayı bitirmiyor. Niye bitirmiyor bilmiyorum.
Evin içine ışınlanabiliyor mu?
Hayır. Kapıdan girer ama.
Nerede bu ya? Gel buraya.
Samet'in sonu.
Aa ışığı kapatıyor.
Aa, ışıkları kesti lan.
Nerede?
O karanlıkta görebiliyor çünkü.
Evet.
Ve yanında Samet şu an.
Ne?
Ve göremedi seni baştan, biliyor musun? Sen yanında durmasan göremiyordu.
Aa gördü.
Dolaba sok onu,
Öldüreceğim.
Karanlık.
dolaba sok.
Benim ekranım karanlık şu an ya.
Vallahi ışığı kapatıp duruyor, hiçbir şey gözükmüyor. Al.
İyi oynuyor adam.
Ne güzel oynuyorum işte.
İyi oynuyor işte adam. İlk defa oynamaya bak. Böyle oynama da görmedim ilk defa ya.
Sallıyor ya.
<laughs> Acemi şans, acemi şans.
İlk defa oynayan iki kişi de sizi yendi lan.
Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Hepinize iyi eğlenceler dileriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kimse kazanamadı.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Instagram'ımız da bu. Bay bay.
Ne? Instagram'ımız?
Bu işte gösterdim ben.
Güldür güldür. Dararararara.